Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eksik var takımda dedi. Haftanın da açılış maçı olacak. Açıkçası sen de programı okurken ben şöyle düşündüm.
Hı hı.
Güzel bir maçla başlıyor hafta.
Evet. Evet.
Keyifli bir maç olur diye ama tabii o 7 eksik, Sabo'nun 3 maç men cezası almış olması mücadeleyi de nasıl etkiler acaba?
Evet. Ndiaye yok. Sabo çok önemli bir oyuncu orta sahada. Takımın gol yükünü de çekebilen, tabii bir kısmını penaltıdan attı ama gollerin iyi bir oyuncu. Onun yanında Ndiaye olmayacak. Orta alanda çok önemli. Yani şimdi özellikle Galatasaray'da Ceyla şöyle bir durum var. Bu sezon aldığı iki mağlubiyette de orta sahada Etebo ve Taylan oynamıştı. Sonrasında Fatih Terim başka bir düzene geçti. Taylan'ı tek oynattı. Önüne kanat özelliği, temposu olan iki kanat oyuncusu işte Emre ve Feghouli gibi öyle bir orta sahaya geçti ve ardından sonuçları almaya başladı. Ben bu orta sahanın çok sert rakiplere karşı ne yapacağını çok merak ediyordum. Bunlardan biri de Karagümrük'te aslında. O Ndiaye'li, Biglia'lı, Sabolu orta saha, işte Endao yine oraya katılabilecek bir oyuncu. Testini merak ediyordum ama şimdi Ndiaye ve Sabo olmayacak. Tabii Galatasaray için büyük bir avantaj. İbre'yi Galatasaray lehinedir tabii ki her zaman. Bu tarz maçlarda büyük takımlar favori çıkarlar. Sonuç ne olursa olsun bu eksikler de İbre'yi biraz daha Galatasaray lehine çevirdi.
Tabii şimdi sana da pas atarken aslında haftaya güzel bir maçla başlayacağız diye ben biraz da futbolun seyir zevki açısından düşündüm. Güzel bir maç olurmuş gibi geliyordu çünkü ama tabii şimdi Karagümrük'teki 7 eksikle birlikte oyunun herhalde şekli de değişmiş olacak.
Hı hı. Evet.
İşte Sayın Süleyman Hurma da söyledi. Bu arada yeni transferler kulübümüzün değerini arttırdı dedi. Emre Çolak'la ilgili bir açıklaması vardı mesela.
Evet.
Ne diyorsun Emre Çolak transferine? Emre Çolak'ın da bir çıkışa ihtiyacı var. Açıklaması şu anda da ekranda da yazıyor zaten. Sayın Süleyman Hurma'dan geldi.
Çok yetenekli bir oyuncu. Emre çok yetenekli bir oyuncu. Avrupa'ya gitti. Yani biz ligimizde pek çok kişi Emre Çolak'ı beğenmezken La Liga'ya gitti Emre Çolak.
Hı hı.
Sonrasında tekrar işte biraz futboldan soğuduğu bir dönem. Yeniden çıkışa geçmek istiyor dedi ki doğru bir adres.
Kesinlikle katılıyorum sana. Galatasaray Karagümrük mücadelesi var dedik. Aynı zamanda 5 maçlık fikstürü de ekrana gelsin Sarı Kırmızılıların. Sonra devam edeceğiz haberleri ekrana getirmeye bir bir. Karagümrük'ten sonra Göztepe, Trabzonspor, Antalyaspor ve Konyaspor sırasıyla maçlar. Ne diyorsun?
Evet. İşte Galatasaray için daha o zorlu periyot arkasından Beşiktaş maçı da olacak tabii. Başladı.
Göztepe Kupa'dan da elendi bu hafta. Bu arada onu da bir daha hatırlatalım. Sen az önce söyledin zaten.
Hı hı.
Bu haftanın ve uzun süre akıllarda kalacak en önemli maçlardan biriydi Bursaspor'la Göztepe arasında.
Bir de tabii burada sevgili Ceyla aradaki mesafenin kısalığını da hani 4 gün, 3 gün
Haklısın. O arada devre arası transfer döneminde Sarı Kırmızılıların da transfer yapacağını biliyoruz. En azından yapılan açıklamalar o yönde. İşte orta saha, hücum hattına transferler olabilir diye kanat bölgesine. Bakalım devre arası transfer dönemi de yaklaşıyor zaten. Yavaş yavaş haberler de gelmeye başlar. Biz de aktarmaya başlarız.
Evet.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan flash golcü hamlesi Radamel Falcao gidiyor, o geliyor. Galatasaray 2019 yaz transfer döneminde kadrosuna Radamel Falcao'yu katmıştı. Kolombiyalı golcü sarı kırmızılarda bir türlü beklenilen performansı gösteremedi ve sakatlıklardan kurtulamadı. Bunun üzerine devre arası transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte Cimbom'dan flash bir golcü hamlesi geldi. Özellikle gol yollarında büyük umutlarla görkemli bir şekilde kadroya katılan ancak yaşadığı sakatlıklar nedeniyle beklenen performansı bir türlü alınamadığı Radamel Falcao ile yollar ayrılabilir. Sakatlığı nedeniyle şu ana kadar 28 mücadeleyi kaçıran Kolombiyalı golcü 5 Kasım tarihinden bu yana takımdan ayrı. Hal böyle olunca hem yüksek maliyeti hem de performans nedeniyle devre arasında gönderilmesi planlanan yıldız golcü için birçok iddia ortaya atılıyor. Son olarak Falcao'nun MLS ligine gideceği iddiaları konuşulurken Meksika'dan sürpriz bir hamle gelmiş, menajerinin Kolombiyalı oyuncuyu 4 farklı kulübe önerdiği ve bu takımlardan ikisinin ilgi gösterdiği ifade edilmişti. Falcao'ya ilgi gösteren takımların adlarıyla ilgili açıklama yapılmazken Falcao ile ses getirmek isteyen bir takımın kasasından yüklü bir miktarı çıkarmaya hazır olduğu gelen bilgiler arasında. Falcao'nun takımdan gönderilmesi senaryosunda göz önünde alarak çalışmalarını sürdüren sarı kırmızı kurmaylar temaslarını sürdürürken devre arasında forvet hattına bir takviye adına listesine Roman Yaremchuk'u eklediği öğrenildi. Fotomaç'ın dış basından derlediği habere göre Gent forması giyen Yaremchuk için devre arasında harekete geçecek takımlardan biri de Galatasaray. Portekiz basını 25 yaşındaki golcünün özellikle Sporting'in transfer listesinde ilk sırada yer aldığını aktarırken oyuncunun transferi adına devre arasında görüşmeler yürütülecek. Diğer ekipler olarak da Galatasaray ve Roma'nın isimleri geçiyor. 2017'de Dinamo Kiev'den 2 milyon euro karşılığında Gent'e transfer olan 1.91'lik golcü sergilediği performansla değerini yükseltmeyi başarmıştı. Bu sezon Belçika Jupiler Premier Lig'de 13 maçta 9 gol 3 asistlik performans sergileyen Yaremchuk, sezonda toplamda ise 20 maçta 11 gol atıp 4 asist yapmış durumda. Galatasaray kemer sıkacak. Ekonomik olarak küçülmeye gidiliyor. Ağustos 2019'da 5 yıllık anlaşma ile 1 milyar 100 milyon TL borcunu yapılandıran Galatasaray'ın pandemi sürecinde 300 milyon TL'ye yakın gelir kaybı oldu. Çareyi yine Bankalar Birliği'nde bulan yönetim 2 yıl ana para ödemesiz 9 yıllık yeni yapılandırma anlaşması imzaladı. Galatasaray şu anda kemer sıkmaya gidip genç ve yetenekli futbolcular alıp satarak bu politikayla kendisine para aktarımı sağlamak istiyor.
Belhanda ve Emre Akbaba'nın arasında yaşanan gerginliğin yankıları devam ediyor. Maçta sarı kırmızılı takımdan Younes Belhanda ve Emre Akbaba arasında bir tartışma yaşanmış, iki oyuncunun arasına giren Etebo ortamı yumuşatmıştı. Belhanda kaptan olarak sahaya çıktığı Darıca maçındaki hareketiyle Galatasaray'da yine tepkileri üzerine çekti. Faslı futbolcu ilk yarıda penaltı ağlara gönderirken 70. dakikada kazanılan frikiyi Emre Akbaba kullanmak isterken Belhanda takım arkadaşının elinden topu sert bir şekilde çekip atışı kendisi kullandı. Kaptan Belhanda'nın sergilediği bu davranışı Fatih Terim'den de kulübede tepki geldi. Sarı Kırmızılar'da bu gerginliğin yankıları halen sürüyor. Hürriyet'in haberine göre 70. dakikada kazanılan serbest vuruşu kullanmak isteyen Emre Akbaba'nın elinden topu zorla alarak atışı yapan faslı futbolcunun Galatasaray kaptanı olarak sergilediği bu tavırdan Fatih Terim'in çok rahatsız olduğu öğrenildi. Galatasaray'dan Aytaç Kara ve Salih Uçan bombası. Biri Ocak'ta, biri Haziran'da gelecek. Galatasaray orta saha takviyesi için çalışmalara başladı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Salih Uçan için Alanyaspor 1 milyon euro bonservis istiyor. O yüzden öncelik devre arası Kasımpaşa'dan Aytaç Kara. Kiralık olan Etebo ile devre arasında yollarını ayırma kararı alan Galatasaray, Ocak ayında orta saha takviye yapmaya kararlı. Salih Uçan listenin ilk sırasına yazılsa da Alanyaspor sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 26 yaşındaki oyuncusu için 1 milyon euro talep ediyor. Finansal fair play yüzünden ara transferde bonservis harcamak istemeyen Sarı Kırmızılı Kulüp, Kasımpaşa ile yol ayrımında olan Aytaç Kara için girişimde bulunacak. Aytaç bonservisini alırsa sezonun ikinci yarısında Galatasaray forması giyecek. 27 yaşındaki oyuncu devre arasında Salih Uçan'ı sezon sonunda kadroya katmayı planlayan Sarı Kırmızı Kulüp ayrıca birincilik ekibi Tuzla Spor'daki performansıyla dikkat çeken orta saha Gökçen Kaya'yı gündemine aldı. Danimarka'da yetişen ve 12 maçta 1 gol, 5 asiste imza atan 25 yaşındaki Gökçen'e olumlu rapor verildiği öğrenildi. Öte yandan Bursa'nın 18 yaşındaki santraforu Ali Akman da transfer listesinde.